Nasıl sıcakta nasıl şeyler?
Şeyim o kötü olmuş.
Evet.
Geceyi kaldığımız için var ya.
Görün. Tutarlarız Allah aşkına.
He?
Tutarlarız
Yapın abi ya. İyi sağ ol kardeş de basın burada, seni sonra arayayım mı ben böyle bir şey? Sivas, Sivas. Onur gel. Mehmet. Mehmet. Basını. Gagasını.
Abi ben desin.
Kilo da almışsın sen. He? Bu küresel ısınma nasıl insanda bir değişim oluşturduysa hayvanda çok daha fazlasını yaptı. Yani hayvanın ırkındaki değişim, dejenere olma, niye müracaat edeceği, neyi bizden istediği çok daha farklılaştı. Tüy oranları çok daha seyrek olmaya başladı. Bunların doku altında yağ tabaka oranı çok fazla olduğu için dolayısıyla o sıklık, o koruma bariyeri tamamen düştü. Yani yalıtım olarak düştü. İnce bir tüy oranı oluşmaya başladı. Yaklaşık 1 santim, 1,5 santim kadar sanki Afrika'da yaşıyor diye oraya odaklı bir tüy oranı, bir doku oranı oluşmaya başladı. Yani tamamen zayıf bir tüy görmeye başladık tabak olarak. Renkler mutlaka ısıyla beraber, hani her dağın rengi ısıya göre, her dağın rengi iklime göre değişir. Kangalların da renkleri sararmaya başladı. Daha daha ısıya ve iklime göre renk değişimi bunlarda sarıya dönmeye başladı. Yani coğrafyanın şartları renklerinde değişimi %100 göstermeye başladı. Irk özelliklerinde kangalların değişim olmaz. Onlar da yaşama bilincini ona göre şekillendiriyorlar. Yani bu ırklarda şöyle bir özellik var.
Doğanın en zeki, kendi bilincini doğa içinde uyumlu hale getirebilen, ırk özelliğini tamamen doğanın lehine değil, doğayı kendi lehine çevirebilen bir yapıya sahip. Dolayısıyla sıcakta daha lova düştüler, daha az hareketlilik başladı, daha kuytu bölgeler aradılar, serin noktalara girdiler, kuytu su bölgeleri falan filan işte herhangi bir gölgelik noktalarda. Bu bilinçle yaşadıkları için eforu azalttılar ama daha çok sığınmayı çoğalttılar. Fakat bunların geceleyin radar gibi tekrar devreye girdiler. Bir tane daha ver. Hadi. Burada, aha buradan ver. Ver, la ver. Aferin sana. Heh, ben ya. Bir daha var mı?
Yani şey yavruları konuşuyor.
Bunu ben hazırım abi ben.
Burası çok karanlık.
Söylerim zaten. Yavrum.
Seveceksin.
Ver ver ablam ver. Bugün hep dışarıda var mı?
Yapmaz değil mi?
Ya yok ya.
Şu.
Şuna diline bak.
Bizi.
Gel lan. Hadi gelin.
O da bir kız. Dili bir süre geri gitmez anlayabildiği zaman. Haberin olsun. Ha bak yine başladı.
Bakayım. Sana ya aşısı vardı onun. Geçsek yapar mısın?
Yapardı he. Sağını solunu.